Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynamayacağız. Bu bilgi videosu olacağı için ee, kısa olacak. Arkadaşlar biraz sessiz konuşmak zorundayım. Çünkü sabahın körü. Saat gördüğünüz gibi altı daha, uyku tutmadığı için çekiyorum bu videoyu. Bilgi videosu olsun diye. Şimdi birincisi buradaki kutular birikti, birikecek de büyük kutu birikmeyecek arkadaşlar. Burada burada Brock'u alacağız. Brock'u aldıktan sonra binden başlayacağız. Buradaki hiçbirini ellemeyeceğiz. Ta ki üç bine gelene kadar, boğaya gelene kadar arkadaşlar. Bir gün çok büyük bir tane video gelecek. üç bin kupaya ulaştığımız zaman, almadığımız zaman. O videoda da annem olacak. Annem açtıracağım. O yüzden şuradaki kutuları da biriktiriyorum. Üç, savaş kutusuna basmıyorum. Çünkü bir şey olmasın diye. Bu bilgi videosu olacağı için kısa arkadaşlar. Ve direkt bunu alalım. Hazır mıyız? üç, iki, bir. İnşallah bir şey gelir. Uy, geldi. Geldi. Barley geldi arkadaşlar. Ama buna çoğu kişi sevinmiyor. Ender bir karakter. Çok iyi. Geldi. Açalım bunu. Hmm, yeni etkinliğimiz de oldu. Arkadaşlar bir de robot işgali gelecek. Geldiği zaman benim maalesef sekiz bitim olmadığı için hangi karakteri alacağım ben? Rosa'yı alırım arkadaşlar. Aa, Colt'u alabilirim. Bir Rosa'yla bir Colt'la girerim. Zaten açtığımız zaman bir dakika. Zaten açtığımız zaman dört saat var arkadaşlar. altıda çekiyorum bu videoyu. Yani onda gelmez de video. Benim canlı yayınım var da e, dersten öğretmen canlı yayına girecek. on birde. Ama belki çekebilirim. on birde olacak. onda geleceğine göre ben de onda uyanırım. dört saat var. Zaten ona gelmesine. Arkadaşlar ve direkt Barley gelmişti. İlk önce Shelly'yi ben yıldız gücünü ve işte aksesuarını çıkartacağım arkadaşlar. Her şeyi ben şeye vereceğim. Bunu da alalım. Bir de bunu ben dün akşam almadım arkadaşlar. Ben bunu e, niye şey yapıyorum arkadaşlar şu an?
Ana. Şunun fotoğrafını çekmeyi unuttuk ya Barley'in. Neyse. Önemli değil. Videomuzda durar. Bir de arkadaşlar robot işgali geleceği için biletimiz de olacak ayrıyetten. beş tane bilet verse on beş tane bilet olur. Hepsini beşer beşer harcarız. Ve hemen bunu da alalım. Bunu çekmem lazım. Çektik. Ve Brock gelsin mi? Brock'u çekeceğim valla. Ve Brock da geldi arkadaşlar. Brock. Bunu da direkt çektik. Sonra arkadaşlar ben bu Brock'tu şeydi. İki tane karakterimiz oldu. Şimdi Brock'tu şeydi diye başlayacağız. Sonra elli altın, savaş kutusu, yetmiş beş güç puanı, yüz altın işte. Bunların hiçbirini almayacağım ben. Dynamike'ı da Bo'ya gelene kadar üç bin kupa olduğum zaman annemi yanıma alacağım. Anneler gününe özel. Bir de hesabımın ismini ne isterse ona göre yapacağım arkadaşlar. Kendi ismini söyler. İşte en fazla. Buradaki kutuları açmıyorum. Dediğim gibi anneler gün, günü geçtikten sonra birikecek. Birikecek. Hem burada kupa yolundan açtıracağım ben arkadaşlar. üç bine kadar. Hem de buradaki kutular elli tane olana kadar. Buradaki kutular elli tane olsun. üç bin kupaya söz vermeyeyim. Buradaki kutular elli olamayabilir. kırk beş tane daha var arkadaşlar. Yani dört bin kupaya gelene kadar oradakiler arkadaşlar, buradakiler elli olduğu zamana kadar ben açacağım. Siz hiç merak etmeyin. Buradaki e, savaş kutuları şunu bilerek basıyorum arkadaşlar. Öbürüne basarsam açmış oluruz. Ve arkadaşlar iki tane karakter geldi. Çok iyi oldu. Biri Brock aslında. Ama ben bir tane karakter çıkacağını biliyordum. Çünkü oranımızı göstermedim ben size ilk başta. Ama oran çok iyiydi arkadaşlar. Oran çok çoklarca iyi. Orana bakıyorsunuz. Ender Savaşçı iki iki bin yok işte iki nokta yedi bin altı yüz altmış iki fazla. Bir de arkadaşlar o videoda gelene kadar hem şurada dört bin kupaya geliriz diye düşünüyorum ben. Burada Dynamike olacak.
Bu olacak. dört bin kupaya gelebiliriz elli tane şey yapana kadar. Belki tiki de alabiliriz. Belki. Buradakiler elli kutu olana kadar arkadaşlar. İki tane şey çıktı karakter. Bir tanesi bu. Bir tanesi Barley. Bu işte Brock. Bir de Barley. Aa, Barley'in kostümü de varmış. Bu. Ve ben daha kolay kupa kasabileceğim arkadaşlar. Çıkmayan karakterlerimiz de şöyle. İki tane ender karakter kalmış arkadaşlar. Keşke onlar önceki kutulardan çıksaydı. Keşke ama. Şuradaki kutuları açsam mı ki? Açmayacağım arkadaşlar. Bu video dediğim gibi bilgi videoları kısa oluyor. Bir de sabah çektiğim için çok sesli konuşamıyorum. Videonun sesini kulaklıkla dinlerseniz sona kadar açarsanız yeter arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın videolarıma. Hepinize görüşürüz ve bay bay.